Yaşasın 1 Mayıs İşçilerin bayramı. İşte Taksim, işte Hak İş. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın yer çok
Yurdumun üstünde tütene son ocak ole milletimi.
Konfederasyonumuz Hak İş olarak 1 Mayıs 2021'i bu alanda sembolik olarak kutlamak durumunda kaldık. Bunu da inşallah başarıyla sonuçlandıracağız. 1 Mayıs 135 yaşında, 135 yıldır bu mücadeleye emek veren, ter akıtan bütün emekçileri buradan bir kez daha saygıyla anıyorum.
Değerli arkadaşlar, hepinizin 1 Mayıs bayramını kutluyorum. Gönül ister ki biz 1 Mayıs'ları bayram olarak kutlayalım. Maalesef öyle bir imkanımız olmuyor. Hele bir Covid'den dolayı da yani sıkıntı anlatmaktan, problem anlatmaktan 1 Mayıs'ları kutlamaya devam ediyoruz. Şimdi çalışma hayatına ilgili ben özellikle sağlık çalışanlarına Türk İş Toplu olarak canı gönülden teşekkür ediyorum. En tepesinden en sonuna kadar bütün yetkililere. Şimdi çalışma hayatına ilgili biz geçmişte işte en son İzmit'te bir 1 Mayıs'ı kutladık. İkinci dönem bu sene kutlama imkanı bulmuyoruz. İşte burada dar bir çerçevede. Gönül arzu ediyor seneye gene yüz binlerce alanlarda olayım. Gönül arzu ediyor, zannediyorum bizim dışımızda DİSK'te olsun, Hak İş'te olsun hep beraber kutlayalım 1 Mayıs'ı.
1 Mayıs'ta koronavirüsün salgını gölgesi düşse de işçiler, emekçiler ve tüm çalışanlar iş yerlerini, fabrikaları, bulundukları her yeri 1 Mayıs alanına çevirip taleplerini dile getirecektir.